Selam arkadaşlar, Euro Truck 2 oynuyorum, yani ETS 2. Oynamaya devam et diyor, bakalım bizi neler karşılayacak. Çok heyecanlıyım diyeceğim de niye heyecanlanayım? Bu oyun ilk çıktığı gün oynamıştım. İster inanın ister inanmayın. Metal Bobin. Tekirdağ, Tekirdağ. Evet, şimdi yükü almak lazımmış. Tamam, alalım. Şöyle alalım. Bana diyorlar Berkant tır süremez, yok şunu yapamaz. Ama nereden biliyorsun? Belki sürerim. Belki. Belki var. Nereden biliyorsun? Şimdi sinyal verelim. Sinyal verdim. Evet şimdi. Ya abi o çarpıyor olan bana oluyor ya. Böyle bir şey olamaz. Ben mi kaza sebebiyet oldum? Devam. Dön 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 dön. Dönemiyoruz da. Devam et. Türkiye yolu oldu nasıl belli oluyor. Devam et. Dön. Ama bayağı hızlı sürmüyorum değil yani. Hadi. Euro Truck Global Router. Global rotası. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım.